Kırtasiye T V'den selamlar arkadaşlar. on iki Haziran iki bin yirmi dört günü Şok Market'teyiz. Çarşamba fırsatları geldi. Her zaman olduğu gibi şok seviyoruz deyip başlıyoruz arkadaşlar. Mükemmel ürünler var. Bayram öncesi adeta Şok Market A yüz bir gibi ürün yağmuru yapmış arkadaşlar. Kataloğun sayfası çok. Özellikle Crocs terlik geliyor. Onun için ayrı bir video çektim. Karta ekliyorum. Crocs terlik almak istiyorsanız on iki Haziran iki bin yirmi dört günü Şok Market'te olun arkadaşlar. Hemen diğer kataloğumuzun ürünlerine bakalım. Yaz geldi, sıcaklar bastırdı demiştik arkadaşlar. Sinbo vantilatörü geliyor beş yüz doksan dokuz lira. Sensörlü polar bahçe lambamız var. Lazım olanlar arkadaşlar. Diğer bahçe lambalı çeşitleri e, mum efekti de var arkadaşlar. Değişik ürünler gelmiş. Onlara bakabilirsiniz. Sinek öldürücü var yüz altmış dokuz lira. Katlanır masa ahşap bistro seti var bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Fiyat çokmuş arkadaşlar. Ama ürün şekli güzel ama fiyat, fiyatı çok pahalımış. Ceviz kıracağı geliyor. Valizlerimiz var. Büyük boy, orta boy, küçük boy olmak üzere yedi yüz doksan dokuz, altı yüz doksan dokuz, beş yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Detaylara videomuza bakabilirsiniz. Pilsan akülü araba getiriyor. Kumandalı araba getiriyor arkadaşlar. on iki voltluk arabamızın fiyatı dört bin dokuz yüz doksan lira. Peşin fiyatına altıya bölünecek. Karne haftasındayız. on altı can çocuk bisikleti geliyor. Onu da bilgilerine sunuyorum arkadaşlar. on iki Haziran iki bin yirmi dört günü hepsi Şok Market'te olacak. Crocs terlikler var demiştik. Ayrıca S M Comfort terlikleri de var arkadaşlar. Kız ve erkek olarak ayırmış. Güzel sandaletlerimiz var. Güzel tokalı terlikler var. Crocs orijinali de geliyor. Bir de çakma Crocs benzeri var arkadaşlar. Niloya bebek ve Tospik geliyor arkadaşlar. dört yüz doksan dokuz lira. Oyuncak fiyatları çok artmış arkadaşlar. Bunlara da bakabilirsiniz. Hot Wheels ürünleri mevcut. on iki Haziran iki bin yirmi dört günü hepsi Şok Market'te olacak arkadaşlar. Abur cubur ürünlerine devam ediyoruz. Mis yoğurt, mis ayran, mis süt çok indirimli arkadaşlar. Zeytin her zaman olduğu gibi indirimli. Zaten bu kataloğun bu bölümü arkadaşlar hep indirimde görünüyor. Pirinçlerde indirim var arkadaşlar. Bayramüstü pirinç almak istiyorsanız Şok Market'in yolunu tutun arkadaşlar. on iki Haziran iki bin yirmi dört günü Magnum'ların indirim var arkadaşlar. Magnum'un altılısı çok pahalanmış. yüz yetmiş lira yazmışlar arkadaşlar. BİM'deki fiyat da böyle yüz otuz dokuz liraya inecek. Onu da bilgilerine sunalım. Avrupa'da bu fiyatlar üç lira beş lira arkadaşlar. Nasıl olur nasıl ediyor bilmiyoruz bu konuları. Ülker Finger'i de ekleyelim bilgilerinize. Tursil deterjana geçelim. on kilogram deterjanımız iki yüz doksan dokuz. Pirilimiz dört kiloluk piril yüz otuz dokuz lira arkadaşlar. Bebek bezlerimiz indirimde. Mintax güçlü, ekstra güçlü indirimde arkadaşlar. Onlara da bakabilirsiniz.
Daha sonra Haziran haftası Babalar Günü diyoruz arkadaşlar. Onların ürünleri var. Tıraş köpüğünden, jilete, parfümlerden hepsi arkadaşlar. on iki Haziran iki bin yirmi dört günü Şok Market'te olacak. Şampuan çeşitleri var arkadaşlar. Elidor'un Head and Shoulders geliyor. Ojeler var. Güzellik ürünleri var. Onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Detayları videomuza koydum. Crocs terliği yeniden ekliyorum arkadaşlar. T L C televizyonlar var. on yedi bin dokuz yüz on dokuz lira L G getiriyor arkadaşlar. Samsung üç marka getirmiş. T L C, L G ve Samsung arkadaşlar. Bayma'nın, e, on iki bin B T U'lu kliması geliyor. T L C'nin de on sekiz bin B T U'lu kliması var arkadaşlar. Bosch da getiriyor. T L C'de bir tane daha getiriyor arkadaşlar. otuz iki bin dört yüz doksan dokuz lira T L C. Bir tane daha siyahı var arkadaşlar. otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Klima almak istiyorsanız arkadaşlar Şok Market'in kataloğunu inceleyin. Detayları videomuza bıraktım. Takipte kalın arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın.